Ben ya da diğer arkadaşlarım da biz bu felaketlerin çığırtkanlığını yapamayız arkadaşlar. Toprak grubundaki bütün tutulmalar, sabitlerdeki tutulmalar, yani Boğa burcundaki, Akrep'teki bu sabit burçlardaki tutulmalar, aynı zamanda Oğlak burcundaki 29 derecedeki Plüton artık dilimizde tüy bitti. Bunlar yer hareketleri yapabilir, toprak kayması da yapabilir, deprem de yapabilir. Bunları söylemekten başka biz ekstra bir şey, yani biz buradaki fay hattı burada kırılacak, işte efendim Malatya'ya kadar gidecek, biz bunları söyleyebilecek donanımda da değiliz. Elbette şunu söylediğimi belki bazılarınız hatırlar. İran sınırından Antalya'ya kadar bir risk olduğunu, yani biz astrokartografide bunları görebiliyoruz. Ama biz bu kadar riski söylemekten başka da ekstra bir detay size vermemiz de doğru değil. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Açıkçası bu yasak. Bunun Türk Ceza Kanunu'nda bir yeri var. Yani biz bir felaketi önceden söyler niteliğinde duruma düşecek olursak, mesela bu bazılarınız için doların, euronun işte değer kaybetmesi, değer kazanması gibi konularla zarara uğrayabilirsiniz demek dahi insanları paniğe sevk etmek gibi bir başlıkla Türk Ceza Kanunu'nda yeri var. Dolayısıyla bizlerden depremi bildin de söylemedin demeniz yerine Naci Görür'ü dinleyeceksiniz, Celal Şengör'ü dinleyeceksiniz. Yüzlerce uzman var ve onlar diyor ki işte Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de her nerede görüyorlarsa onlar zaten bilimsel çerçevede en doğru şekilde anlatıyorlar. Tekrar söyleyelim, Mart ayının sonuna kadar da açıkçası bu tarz 29 derece Plüton'dan dolayı ben bu kadar söyleyebiliyorum. Siz gerisini oturtacaksınız. Yer hareketleri olabilir demek durumundayız. Plüton'un 29,5 derecesi 23 Mart'ta Plüton artık Kova burcuna geçiş yapacak. Ama geçici olarak ve Haziran'da onun yine bu 29 dereceye doğru gerilemesi, tam olarak kalıcı olması 2024'ün konusu.